Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte envanterimdeki petlerimi ne teklif yapacağınızı soruyorum arkadaşlar. Şimdi petlerimi göstereceğim. Siz de teklifinizi yorumlara yazın lütfen. Eğer beğenirsem teklifinizi kullanıcı adımı vereceğim. Yani zaten vereyim ben direkt. Şöyle görüyorsunuz. Esila Natya adım arkadaşlar. Beni followlayabilir veya arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bayağıdır video çekemedim. Üzgünüm. Aslında dünden önceki gün hani yeni update geldi. O zaman çekecektim arkadaşlar. Çünkü Dragonfly ve Ancient Dragon çıkardım. Şanslıydım. 13 tane yumurta aldım. 2 tane Legendary çıkardım. 13 tane Royal Egg almıştım ama. Öyle oldu. Şu anda petlerimi göstereceğim. Onları trade'leye trade'leye arkadaşlar Ancient Dragon'a Fly Ride Turtle aldım. Sonra bir sürü güzel pet aldım. Şu anda 13 tane Legendary'm. 4 tane Rare. Ay 5 tane Rare ya. Ama 5.si arkadaşlar yumurta Red Egg diye. Şimdi gösteriyorum envanterimi. Şöyle en alttan göstereyim. Böyle görüyorsunuz Red Egg'imiz var bir tane. Güzel mi? Güzel. Ondan sonra muhabbet kuşlarımız var. Çok tatlı arkadaşlar. Onların neon yapabilirsiniz. Çok tatlılar gerçekten. Maviş koymuştum bunun adını. Bir tane Winged Horse'umuz var. Bir tane Red Snow Owl'ımız var. Evet. Ondan sonra Ride Robodog'umuz var. Spark adında. Tabi yerin dibine girdi. Ondan sonra bir tane Apollo adında bir peacock'umuz var. Bir tane Squishy adında bir ahtapotumuz var. Bir tane Ride Kitsune'miz var. Sakura'ymış adı. Ben değiştiririm büyük ihtimal. Bir tane Halloween Golden Moby Cat'imiz var. Bu da eski bir pet.
No Potion adında bir Guardian Lion'ımız var. Bir tane Red Golden Griffin'imiz var. Pet bug'a girdi az önce, fark ettiniz mi arkadaşlar? Pet bug'a girdi. Ve son olarak Dragon'umuz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada iki tane sorum oluyor sonda. Birincisi, sizin Dream Pet'iniz ne? İkincisi de arkadaşlar, bu envanterimdeki petlerime ne teklif sunarsınız? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi beğendiklerimi kabul edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.